Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu video şu ana kadar Shopify ile çektiğim en önemli video olacak arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka izleyin ve bu sektörle ilgili iş yapacak arkadaşlar izlettirin. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Video içeriğine geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı ve aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Video içeriğimize geçelim. Bu videomuz aslında Shopify'ın paketlerinden bahsedeceğiz. İşte aylık, yıllık, basit paket, Shopify paket ve gelişmiş paketten bahsedeceğiz. Yani bu paketler niçin var, hangisini almalıyız gibi sorular geliyor. Ben aslında bu sorulardan önce neden Shopify'ı kullanmalısınız veya neden Shopify'ı kullanmamalısınız başlangıç olarak veya işte komple sistemin içerisindeyseniz, bir web siteniz varsa neden Shopify'e geçmeliyim veya geçmemeliyim gibi soruların tüm cevabını tek bir videoda size vereceğim. Öncelikle internet üzerinde, sosyal medyada birçok eğitim satılıyor. Bu eğitimler işte 1000 dolar, 10.000 dolar, bilmem ne, işte kaç bin dolar, Shopify ile ilgili eğitim serileri vesaire. Şimdi bunlardan önce Shopify'in aslında paketlerinden bahsedersem biraz aklınızda bu eğitimlerle de ilgili mutlaka böyle soru işaretleri olacaktır. Soru işareti olması en azından yarın öbür gün bir eğitim satın alacaksanız da bu sorulara cevap arayabilirsiniz. Öncelikle Shopify paketlerinden bahsedeyim. Shopify bir web sitesi açacaksanız size ilk 14 gün boyunca ücretsiz bir paket sunuyor. Hatta şöyle birlikte inceleyelim. Shopify.com. Şimdi biz buradan Türkçe'ye de çevirelim bunu. Şimdi deneme sürümüyle gördüğünüz gibi başlıyor. Buradan 14 gün boyunca ücretsiz deneyin. Kredi kartı gerekmez. Şimdi burada çok trik bir nokta var. 14 gün boyunca ücretsiz deneyin. Yani deneyin deyince millet şunu anlıyor. O ya ben işte birinci gün hemen sitemi açarım, ikinci gün satışlara başlarım. 14 gün boyunca işte satış yaparsam paketi alıp devam ederim. Böyle olmuyor arkadaşlar. Size 14 gün süresi web sitenizi yapın, ürünleri yükleyin, tüm teknik her şeyi bitirin ve 15. gün paketi alıp devam edin mantığında aslında 14 gün veriliyor. Yani dışarıdan eğitim satanlar veya işte dışarıdan kulaktan dolma böyle bir bilgi var. İşte hemen aç abi, ikinci gün satışını yap. Baktın satış oluyorsa işte paketi satın alıp devam edersin. Hayır. Öncelikle paketlerimize bir geri dönüş yapalım. Şimdi diyelim 14 günü doldurdunuz. Bir web sitesi kurdunuz. Şimdi Shopify'in en basit paketi aylık 29 dolar. Yıllık aldığınızda ise bu %10 tasarrufla 26 dolar yapıyor. Şimdi biz bunu 26 dolar, tabii biz bunu yıllık almayacağımız için Türkiye'de mevcut olarak bu işlere girip başlangıç olarak yıllık kimse paket aldığını sanmıyorum. Alan da varsa yani bu %10'luk kısımda girsin diyorum. Yani öyle bir ihtimal veriyorum. Her neyse biz aylık paketimize geri dönüş yapalım.
29 dolarlık bir paket alan kişi Shopify'da aylık ödeyeceği para 527 Türk lirası. Şu anki güncel kurla. Güncel kurumuz kaç? Gördüğünüz gibi 18-19. Kurlara takılmayın artık. Kimse takılmıyor zaten. Biz işimize odaklanalım. Şimdi biz bunu direkt 500 Türk lirası olarak hesaplayalım. Arkadaşlar şöyle bir sistem var. Sizin öncelikle bir kitleniz olması lazım ki Shopify'a başlayın. Neden? Şimdi siz 500 TL her ay bir sisteme para veriyorsunuz. Şimdi bu sistemin bir yıl işte dayanabileceğini veya bir yıl işte bir bakiye ayırdınız. Totalde ne kadar işte aldığınızda 6000 Türk lirası gibi para eziyorsunuz. Yani bu sistemde bir para ezeceksiniz. Ne kadar? 6000 lira. Sadece web sitesiyle ilgili. Burada reklam maliyeti yok, ürün maliyeti yok, işte sponsorlar, işte influencer marketing hiçbir şey yok. Sadece web site ücretine 6000 Türk lirası veriyorsunuz. O da düz hesap. Hani algısı, vergisi, küsuratları vesaire hiç saymıyorum. Düz hesap 6000 lira, kılçıksız. Şimdi siz bir sisteme 6000 lira veriyorsunuz. Bu sistemin öyle bir düzeye gelmesi lazım ki sattığınız ürün maliyeti vesaire derken örnek veriyorum hadi her şeyi geçtim 6000'i çıkarması lazım. Öncelikle Shopify sistemini neden tercih etmelisiniz? Birincisi influencer'sınız. Yani fenomensiniz. Kitleniz var. Okey, olabilir. İkincisi influencer marketing veya Google Ads, Facebook Ads veya komple genel reklam bütçeniz var. Şimdi bir bütçeniz varsa para harcamaya ve bu sektörde reklam bütçesi olduğu halde az buçuk da Shopify ile ilgili bir işte ücretsiz internetten eğitim izlemişsinizdir, videolarımızı izlemişsinizdir. Belli bir artık kapasite olmuştur Shopify kurulumu ile ilgili. Kendiniz kurarsınız web sitenizi. Kimseye muhtaç olmadan, kimseye işte para vermeden, muhtaçlıktan kastım para vermeden aslında. Yani bu konuyla ilgili cebinizde sadece 500 TL çıkar. O da düz hesap dediğim gibi 29 dolar çıkıyor, örnek veriyorum. Ne oldu? Siz kendi sitenizden kendiniz kendi ürünü reklam yapıp devam edebilirsiniz. Bunlar tercih edebilir. Gayet normal. İkinci olarak ya kardeşim sıkıntı yok, reklam bütçesini bir türlü oluştururuz işte vesaire, ben yazılım bilmiyorum, onu bilmiyorum. Hani Shopify daha basit. Sürükle bırak. Okey. Bunlar tercih edebilir. Bu kullanıcılar problem yok. Ve herkes Shopify'yi tercih edebilir bu konuyla ilgili. Problem yok. Peki bana sorarsanız neden tercih etmemeliyiz? Şimdi hocam ya Shopify eğitimleri çekmişim bir sürü, işte 50. videoda neden tercih etmemeliyiz gibi bir video çekiyorsun. Ya arkadaşım ben bundan önce WordPress'te çektim, işte yıllar önce OpenCart'ta çektim, bilmem ondan önce farklı ya bedava sisteme TRGG'ye kadar bir sürü içerikler vardı zamanında. Ya şimdi şunu demek istiyorum ben.
Shopify'ı tercih etmemenizin birinci nedeni, senin cebinde reklam maliyeti yok. Ürünü zor almışsın. İşte kendin influencer değilsin. Influencer markete para harcayamıyorsun. Yani hiçbir türlü reklam bütçen yok. Takipçin de yok. Kendin de fenomen değilsin. Yani ne olacak? Sen siteyi açtığında ya işte mouse koyacağım ben satışa, işte klavye koyacağım satışa, direkt beni Google'dan bulup satın alacaklar diye beklersen bu tamamen yani rüya. Çok rüya, imkansız bir şey. Yani öyle bir niş ürün bulmanız lazım ve bu ürünü cidden bir alıcı potansiyeli olması lazım. Bu ürünün tek sizde olması lazım. O zaman ne olur? Arama motorlarından yazın arkadaşlar. Direkt tak diye sizi bulur. Şimdi sonuç böyleyken siz ne yapıyorsunuz? 500 TL veriyorsunuz ve reklam maliyetiniz yok. O zaman ikinci ay direkt zaten yıkılıyorsunuz. Neden? Cepten birinci ay 500 TL çıkmış, 30 gün uğraşmışsınız, ürün maliyeti var bir taraftan, sürekli uğraşıyorsunuz, satış yok. Eve ekstradan eksiye giriyorsunuz. İkinci ay da aynı şekilde. Peki hocam hangisini tercih ediyorsun? Ya şimdi Shopify'dan önce arkadaşlar şunu sormam lazım size. Siz cidden ürün satışı mı yapmak istiyorsunuz? Yoksa bir sistemi öğrenmek mi istiyorsunuz? Bu sistemi öğrenmek istiyorsanız, maddiyatınız varsa Shopify'ye devam edin. Ama ben ilk başlarda işte ürün satış yapayım, bir türlü kar edeyim, ondan sonra Shopify'ye geçerim diye düşünüyorsanız benim tercihim, size önereceğim WordPress sistemdir. Bugün WordPress'i Shopify'dan ayıran pek bir şey yok. Shopify'da sürükle bırak, WordPress'te artık neredeyse sürükle bırak oldu. Yani herhangi bir yazılım yapmanıza hiç gerek yok. Hazır template'ler var. Alıyorsunuz, kuruyorsunuz. İşte internetten ücretsiz template'ler bulabiliyorsunuz. Free, herkese açık olan. Veya Shopify'in 5000'den fazla ücretsiz template'i var. WooCommerce eklentisi var. Ücretsiz e-ticaret eklentisi. Ekstradan gidip işte altyapı olarak PayTR, EasyGo gibi firmaları tercih ederek işte bunları entegre ettikten sonra kredi kartıyla da ödeme alabilirsiniz. Peki bu süreçte cebinizden çıkan tutar ne olacak? Domain ve hosting maliyeti. Şimdi siz Shopify'ı öğreniyorsunuz. Okey, güzel. Shopify'de iş yapmak istiyorsunuz. Okey, dropshipping. Okey, her şey güzel. Ama dediğim gibi maliyetleri düşünün. İkinci olarak WordPress'teki gideriniz ise sadece domain ve hosting maliyeti. Hadi taş çatlasın diyelim 700 lira tuttu. İyi bir hosting aldınız işte ve yurt dışı domain uzantısı aldınız. Hani pahalıya pahalı diyorum. Hani isterseniz işte bugün indirimli domain bulup 100 TL'ye işte ucuz 50 liraya hosting alıp 150 lirayı da bitirebilirsiniz işi. 150 liraya bir yıl boyunca aktif olacak site kurabilirsiniz. 50 liraya bir yıllık satılan hostingler de vardır mutlaka. Ya bu işi ucuza yapmak isteyenler de var. Ama benim önerim cebinizden çıkacağı taş çatlasın maliyet. Hani hosting, domain, hadi 250 hosting diyelim. İşte 150 domain, hadi 350 diyelim. Ya 500 lira çıksın cebinizden. 500'e 500.
500 liraya bir aylık site, 500 liraya bir yıllık site. Bu ne demek oluyor? Ben 500 lira verip bir ay çabalayacağım köpek gibi, bir dönüş bekleyeceğim. Burada pes etme ihtimali çok daha yüksek. Çünkü neden? Cebinden çıkan ikinci para yaklaşıyor. Yani ikinci 500 lirayı ödeyeceksin. Arkadaşım sen kazandın mı da ikinci 500 lirayı ödeyeceksin? Yok. Olmaz. Önerim ilk WordPress gibi sistemlerle başlamak, ücretsiz bir sistemle başlamak. Bu sistemde diyelim birinci ay oturtturdunuz artık işte satış yapmadınız ama ikinci ay işte web siteniz artık satışa hazır, işte 500 liralık satış yaptınız, çok güzel, cebinize direkt kalıyor çünkü bir web sitesi gideri yok. Ürün giderleri, reklamları, onları yine hiç saymıyorum şu an. Çünkü Shopify'da da saymadık. Sonra ne oldu? Üçüncü ay, beşinci ay derken bir bakmışsınız 7. ayda artık web siteniz yani diyelim aylık 2000 lira ciro yapıyor. 3000 lira ciro yapıyor. İşte artık oturmuş düzen. Sizi tanıyorlar. Bir kullanıcı portföyünüz var. Süper abi. Süper. Artık şimdi Shopify'a geçme sistemi diyebiliriz. Neden diyeceksiniz? Şimdi burada peki neden geçmelisiniz? Geçmeyebilirsiniz de tercihen web sitenizin altyapısı WordPress'te sağlam, güncel, işte bir yazılım açığı yoksa bir problem yaratmıyor sizin için, devam edin. Yıllarca WordPress e-ticaret sistemlerini kullanan binlerce insanlar var. Hiçbir problem yaşamayan, yaşayanlar da vardır mutlaka. Ta ki Shopify'da yaşadığımız, bizim de yaşadığımız zamanlar oluyor problemler. Ama şunu demek istiyorum. Artık bir ciroya ulaştıktan sonra maliyetler bu sefer WordPress'te artmaya başlayacak. Neden? Çünkü artık bir işlemciye yük biniyor, işte artık sistemler işte optimize edilmesi daha da zorlaşıyor. Neden? Çünkü düşünsenize bugün günlük sitenize 1000 kişi giriyor ve bu sistemi komple siz yönetiyorsunuz. Yani hostingde bir problem çıktığı gibi sizin ilgilenmeniz lazım. Bunun için işte bir kişiyle freelancer uzaktan veya işte direkt eleman alıp bu işlerin başına birisini oturtturmanız lazım. Çünkü yazılımda bir açık olmaması lazım. Komple veri tabanı, her şeyi kontrol etmeniz lazım. Okey. Peki Shopify'e geçtiğinde ne olacak? Direkt sisteminizde Shopify'ı arka planda kurarsınız. WordPress artık zaten iş yapıyor WordPress'teki site. Direkt tak tüm verileri, bilgileri, dataları Shopify'e aktarırsınız. Aktarmak çok basit. Eklentiler var arkadaşlar artık. Yani 50-100 dolar vererek tüm bilgilerinizi aktarabilecek eklentiler mevcut. Aktardıktan sonra Shopify'da aylık 500 liraya gayet stabil bir altyapıyla, hani donma, kasma vesaire çok problem yaşamadan, WordPress'te bunlar daha fazla olabiliyor. Hiçbir problem yaşamadan hayatınıza devam edebilirsiniz. Yarın öbür günde işiniz büyüdüğünde Shopify'yi transfer etmek, satışını yapmak daha da basit. WordPress'te ise aktarması vesaire, tüm dataları incelemesi biraz daha problemli olabiliyor. Ta ki bazıları şey diye olabilir.
Ya hocam sen işte sonradan yine Shopify'ye geçirdin. Ama yıllığa vurduğumuzda 6000 lira yapıyor. Bugün 6000 lira bir sunucu alsak, kiralasak yine çok daha hızlı. Evet daha hızlı. Yani daha pratik yapabilirsin. Daha hızlı. Düşünsenize 6000 liralık, 5000 liralık değerinde tek bir siteye ait bir sunucunuz var. Yani ta ki şu an 5000 lira yıllık bir kaliteli sunucu bulunur mu? Fiyatlar pek aklımda yok. Çünkü kendi sunucularımız var. Böyle dışarı bir şey yaptığımız da yok. Satın aldığımız da pek olmuyor. Şimdi böyle bir durumda varsa hay hay yani web sitenizi WordPress'te tutmaya devam edin. Problem yok. Ama dediğim gibi WordPress'te tutmaya devam da etseniz bugün sonuç itibariyle bu açık kaynaklı bir yazılım. Arka planda kurduğunuz bir eklenti güncellenirken işte sizin temanıza uyumlu değilse bir yerden patlak verebilir yani. Bu olabilir şeyler. O yüzden sizi ya bu videoyla baş başa bırakıyorum. Dediğim gibi 12 dakika oldu. Hatta daha da fazla olmuş. Yani bu videoyu detaylı çekmek istiyordum. Ta ki en başta çekmek istemedim. Çünkü insanları soğutuyormuşum gibi oldu. Ben kimseyi bu işten soğutmak istemiyorum. Çünkü e-ticarette büyük bir pay var. Herkes bu paydan da nasiplenmesini istiyorum. Ve dediğim gibi bugün bir eğitim satın alacaksanız bile bu eğitimi satın almadan önce yani maliyetinizi hesaplayın. Bazıları şey diyor olabilir. Ya işte korkma, atılım yap. İşte 1000 euro ver. İşte hemen gel başla öğren. Evet abi çok güzel, karşı taraftan süper. Çünkü karşı taraf bu parayı kazanıyor. Seni tabii ki çağıracak. Ama sen kendin bir düşünsene. 1000 dolar verdin eğitimi. İşte aylık 30 dolar Shopify'e veriyorsun. Yani domain masrafı, ürün masrafı, reklam maliyeti. Ya bir bakıyorsun yıllık işte örnek veriyorum 3000 dolar bir giderim var yıllık. Tamam. Sen 3000 doların üstüne ne kadar çıkma ihtimalini görebiliyorsun kendinde veya aldığın sistem, paket, eğitim her neyse. Pek önerdiğimi söyleyemem, hatta hiç önermiyorum da diyebilirim. Yani şöyle eğitimleri öneriyorum. Adam size işi öğretir. Bu ayrı şey gibi. Ben Shopify'ı sıfırdan mesela bir eğitimini çıkarmayı düşünüyorum. Ama yani sıfırdan öğreteceğim. Ben kimseye burada para kazanç garantisi vermeyeceğim. Bana ne yani, ben bununla uğraşamam. Kimse uğraşmamalıdır zaten. Hani böyle bir sistem varsa hani ben garanti veriyorum. Ya bu garanti bana pek mantıklı gelmiyor. Yani <laughs> insanın yaşamının garantisi yokken ben millete para kazanma garantisi veremem. O yüzden herkese dediğim gibi arkadaşlar, bugün eğitim satışı gayet normal. Çok kral eğitimler satanlar var. Mesela Udemy gibi bir pazar var mesela. Girin eğitimini alın arkadaşlar, 30-40 lira, 50 lira, yani gayet uygun. 100 TL eğitim alıyorsun. Shopify'ı öğreniyorsun. WordPress'i öğreniyorsun. Yani veya YouTube'dan bugün kendi kanalımızda bile 50'ye yakın, belki 50'den fazla işte WordPress ile ilgili video, Shopify ile ilgili video çekmişizdir. O yüzden Bu işlere girmeden önce neden Shopify, neden WordPress olmalı bir daha düşünün. Ta ki hiçbir şey için de geç değil. Yani hocam ben Shopify'a başladım, satış yapamıyorum. Yani WordPress'e geçebilir miyim? Geçebilirsin. Hiç Shopify siteni kapatma. Aç bir taraftan WordPress'te. Tüm içeriklerini copy paste yap. İşte ona göre bir bak bakalım hangi sayfada ne yazmışsın. Taş çatlasın senin bir gününü alır. Bir günde taşırsın. Domainini de taşırsın. Bağlarsın. WordPress'ten devam edersin. Evet, WordPress Shopify'a göre daha karışık. Ama bugün sonuçta e-ticaret yapmak istiyorsan bunlara da katlanacaksın, öğreneceksin. Demek istemem bu arkadaşlar. Umarım bu video işinize yarar. Yarın öbür gün dediğim gibi hani ya hocam böyle böyle dedin, sen de eğitim satmaya başladın. Evet, benim de aklımda var eğitimle ilgili bir plan. Aslında bir eğitim, ücret karşılığında bir eğitim vermek istiyorum. Ama bu işte yüz yüze eğitim, işte para kazan, yok, ben böyle bir eğitim vermem. Benim vereceğim eğitim, sen bu videoları izlemeye başladığında yani hiç ürün satmasan bile yarın öbür gün freelancer işte bir örnek veriyorum ne olabilir, sallıyorum şu an pek aklıma gelmiyor, bir onluk diyelim, Türkiye'de var bionluk.com gibi bir yere gidersin, Shopify ürün yükleme hizmeti. Yani şöyle düşün, sen benim videomu izlemeye geldiğinde sen ticaret yapmak için geldin, bir baktın Shopify'ı öğrendin, Shopify ile hizmet verebilirsin. Yani şey gibi aslında diğerlerine göre daha da garantili para kazanman. Neden? Çünkü sen aslında e-ticareti öğrenirken bir taraftan işte sistemi öğreniyorsun. Kendine yapıp bunu satabilirken ekstradan sistemi detaylı öğrendiğin için de bunu hizmete çevirip hizmet de verebilirsin. Yani bir taşla iki kuş. O yüzden bu video biraz uzun oldu. İnşallah herkesin yararı için olur. Yani burada kimseyi kötülemiyorum. Kimseye şey yapmıyorum. Hiçbir türlü zaten bu konuyla ilgili de isim vermem. Yani o yüzden İyice araştırın arkadaşlar. Para sizin paranız. Vakit sizin vaktiniz. Ona göre değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.